Merhaba arkadaşlar. Yine bir Hobi Saati videomuzda beraberiz. Bugün evde sirke yapacağız. Elma sirkesi yapacağız. Bunun için gerekli olan ham maddelerimize saydığımız zaman önce elma, ne kadar fazla olursa o kadar fazla yaparız. Bunun yanında nohut, bulgur, bal, bunlar mayayı yapmak için gerekli olan malzemelerimiz. Ama elimizde daha önceden oluşturduğumuz bir sirkemiz varsa ondan gömlek dediğimiz maya alarak da bir parça yapacak olduğumuz sirkenin içerisine koyduk mu mayalanması daha hızlı, daha güzel bir şekilde olur. Bu şekilde de devam edebiliriz. Bizim en büyük şansımız 6 ay önce yaptığımız sirkemiz var. Elma sirkemiz. Bunu süzeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi şurada bir tabaka var. Bu gömlek tabakası dediğimiz, yani mayanın özüdür bu. Buradan alacağız. Süzdükten sonra zaten bir şey olarak tabaka olarak göreceğiz onu. Bir kalın bir tabakadır. O tuttuğunu, sirkenin olduğunu gösteriyor. Bunu süzdükten sonra diğer şeylere de elma sirkemizi kurarken bir parça da o gömleğimizden koyacağız. Diğeri sirkemizi çok rahatlıkla kullanmaya başlayabiliriz. Çok güzel bir antiseptiktir. Aynı zamanda bağırsaklarımızı temizler. Sabahları birer kaşık bir bardağın içerisine koyup içtiğimiz zaman çok güzel bir probiyotiktir, doğaldır. Çünkü hiçbir katkı maddesi yok. Her şey kendi el yapımı olduğu için çok rahatlıkla kullanabileceğimiz çok güzel bir probiyotiktir. Bu bizim için en güzel bir şeydir. Koruyucudur bağırsaklarımız ve vücudumuz için. Buyurun şimdi süzelim. Süzdükten sonraki aşamalara geçeceğiz. Evet, şu gördüğünüz tabaka, gömlek dediğimiz, bir sonraki şeylerde de bizim kullanabileceğimiz mayayı oluşturmakta. Sirkenin oluşmasını sağlayan şey de bu zaten. Daha önce yaptığımız sirkemiz şu gömlek oluşmadan, maya koymadan yapmıştık. Şöyle dibinde de görebiliyorsunuz bulgurlar, nohutlar. Tabii bal özümsediği için artık göremiyoruz ama ev yapımı elma sirkesi yapımına başlıyoruz. Bahçeden topladığımız elmaları önce bir güzel yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra Her tarafını temizledikten sonra 4'e 5'e bölüp temizliğini yapıyoruz. Sağlam olan taraflarını sirke yapmak için kavanozumuza koyacağız. Evet, bunun için ilk önce kavanozumuzun içerisine bir avuç nohut koyuyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz gömleği de kavanozumuzun dibine koyup temizlemiş olduğumuz elmaları kavanozumuzun içerisine dolduruyoruz. Ağzına kadar dolduktan sonra bir avuça yakın bulgur atıyoruz. Bulgurumuzu attıktan sonra bir kaşık bal koyuyoruz. Üzerine su ilave edip temiz bir beyaz bezle üzerini örtüyoruz. Serin bir yerde bunları bekletiyoruz. 3 gün, 3-4 gün bunların devamlı olarak günde birkaç sefer karışımını yaparak iyicene elmaların ve bulgurun, nohutun, içinde varsa mayanın birbiriyle karışması, sonra da en az 3 ay, 5-6 ay olursa keskinliği daha da artar. Bugün sizlere büyüklerimizden gördüğümüz şekilde elma sirkesini yapımını anlatmaya çalıştım. İyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.